Okul hayatı, çalışma hayatı, özel hayatımız çok tempolu, çok hızlı. Ee, ve o an e, içinizden geleni yapmazsanız, yıllar sonra arkaya dönüp baktığınızda e, çok pişman olacaksınız ve o an yapacak enerjiniz, e, belki maddi gücünüz ve zamanınız olmayacak. Dürüst olun arkadaşlar. Özel hayatınızda ve iş, iş hayatınızda çok şey katacağını düşünüyorum dürüstlüğün. E, yeri çok önemli, zamanı çok önemli. E, nasıl bir biçimde bu dürüstlüğü karşınıza, patronunuza ya da hocanıza, eşinize aktardığınız çok önemli. İçten ve samimi olmak. E, ben de üniversite hayatımda çok farklı böyle durumlarla, risklerle karşılaştım. E, işten ayrıldığım oldu. E, zaman tanıdım, yüksek lisans yaptım. Arkadaşlarım çok iyi iş yerler, iş yerlerindeyken ben hala böyle part-time çalışıyordum, yüksek lisans yapıyordum. Ne aradığımı bulmam çok zaman aldı. E, ama bu zamanı kendime tanıdım, e, kendime güvendim, doğru olanı buldum. E, şimdi çok sevdiğim bir işi yapıyorum. E, içinizde o farklılığı e, taşıyorsanız, hissediyorsanız inadına sıradan olmamaya çalışın. Ee, evet, büyüklerinize kulak verin, onları dinleyin çünkü onların deneyimleri çok önemli. Onlar bu yoldan geçtiler ama bir süzgeçten geçirin. Onların doğrularıyla sizin doğrularınız aynı değil ama mutlaka size bir ışık verecektir. E, düşmekten gerçekten korkmayın. Önemli olan düşmek değil, kalkmak ve devam etmek. İnsan biriktirin, kartvizit değil. Çünkü ben okulda çok ön yargıyla girdiğim ve ön yargıyla okuduğum bir okul vardı, bir bölüm vardı. Ee, ama o dört yıl çok ben de dolu dolu yaşadım. Dedim ki bu dört yıl hemen bitecek ve ben sonra istediğim e, yüksek lisans olabilir, e, mesleki e, eğitimler olabilir. Bunlar için kendime zaman tanımalıyım dedim. Okulların binalardan ibaret olduğunu o zaman gördüm. Ben o okulun içinde çok fazla insan, çok fazla hoca, çok fazla kulüp, deneyim, etkinlik, konser, kitap, e, kulüpler, böyle görev aldım, sahnelere çıktım, kendimi alkışladım ve bütün bunlarla insan biriktirmiş oldum. E, dolayısıyla e, sadece okumak kariyerin canını okumaktır, çok doğru bir söz. Okul, ev yapmayın, e, kulüplere gidin, gezin, e, risk alın. Çok sağ olun.